Ee, ben e, buraya aslında daha çok kendi kişisel e, deneyimlerimden pardon, e, bahsetmek için geldim. Aslında Aura İstanbul olarak da e, biraz önce bazı sunumlarda gördüğümüz gibi biz de deprem bölgesine ilişkin çalışmalar yaptık. E, Büşra Al ve Emre Demirtaş hocalarımızın bir sömestr Aura İstanbul'daki katılımcılarla birlikte sürdürdükleri e, araştırma çalışmaları sonunda hem geçici konutlar hem de bu geçici konutların daha sonra kalıcı konutlara nasıl dönüştürülebileceği konusunda e, mahalle ölçeğinden kent ölçeğine kadar e, projeler yapıldı. Urban Coop'la birlikte e, bunlar paylaşıldı, bir rehber hazırlandı ama daha sonra e, takip edemediğimiz süreçler içerisinde bunların herhangi bir uygulama imkanı olmadı. Arsuz Belediyesi için de bir proje hazırlandı. Komşuluk birimi ve e, bir sosyal merkez projesi olarak e, farklı alternatifler üzerinden gerçekten biraz önce Aslı hocamızın da bahsettiği gibi Aravena'nın e, hayata geçirdiği şeylerin e, başlıcalarını biz de orada projelendirdik. Ama onlar da bizim gene kontrol edemediğimiz süreçlerde buharlaştı, hayata geçmedi. Konteynerler hayata geçti. E, maalesef Türkiye'nin böyle gerçekleri var. E, sebepleri muhtelif olsa da. E, ben aslında bugünkü e, konuşmamda e, bugüne kadar sunumlarını yapmış arkadaşlarımızın çoğunun hayata geçirdikleri projelerin aksine e, hayata geçiremediğimiz e, bir katılım girişiminden bahsediyor olacağım. E, kısaca e, Mehmet Adam'dan bahsederek e, konuşmama başlamak istiyorum. Belki e, yeni kuşak e, mimarların adını hiç duymadıkları e, bir kişi olabilir Mehmet Adam. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde hocaydı yetmişli yıllarda ve seksenlerin bir kısmında. E, lisans eğitimini Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde almıştı ve e, master eğitimini İngiltere'de tamamlamıştı. Doktorası da sanırım yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden. E, proje hocasıydı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde. Biz de kendisini yetmişlerin sonuna doğru tanıdık. Güzel Sanatlar Akademisi'nde öğrenci olduğumuz yıllarda ve dönemin politik koşulları göre öğrencilerin çok aktif olduğu dönemlerde Ankara'da ODTÜ ile, İstanbul'da Teknik Üniversite ile, Yıldız'la e, Mimar, e, Güzel Sanatlar Akademisi öğrencileri olarak çok dinamik bir ilişkimiz vardı. Mimarlar Odası üzerinden kurulan bir ilişki e, söz konusuydu. E, birlikte araştırma çalışmaları e, yapıyorduk, e, tartışmalar düzenliyorduk. Karşılıklı Ankara'ya gidiliyor, İstanbul'da toplanılıyor. Çok dinamik bir süreçti. Alternatif araçlar sadece mimarlık üzerinden değil, birçok başka alanda e, söz konusuydu. Bizim de E, o dönem öğrenci olarak bir araya gelip oluşturduğumuz bir oluşum vardı, e, bir büro ortamı. Orada hem projeler üretiyorduk hem de değişik e, tartışmalar yapıyorduk. E, onların içerisinde bu dediğim üniversitelerden arkadaşlar da e, katılıyorlardı. Çok dinamik bir ortamdı. E, çok e, bizlerin kişisel gelişimine çok katkısı olan bir süreçti. Bu katılımla ilgili e, projeler ve e, arayışlar da o dönemlerde e, gündemimize geldi. Tam da o yıllarda Manila'da bin dokuz yüz yetmiş altı yılında düzenlenen ve katılım odaklı bir e, e, konut housing projesi vardı dar gelirli insanlar için. Uluslararası bir yarışma. E, o yarışmadan haberdardık, takip ettik. E, sonuçlarını izledik. Hatta onunla ilgili kitabı da edindik. E, daha sonra yayınlanan. Ve Mehmet Adam da o proje yarışmasına katılmıştı kendi ekibiyle birlikte. Onların projelerini tartıştık. Bu katılım konusu bizler için çok e, ilginç ve alternatif bir toplum oluşturabilme e, konusunda e, bir başlangıç e, modeli, bir yol olarak da gözüktü. E, ben e, burada e, izin verirseniz Mehmet Adam'ı tekrar saygıyla anmak istiyorum ve vefatından sonra e, sevgili arkadaşım Mimar Behiç Akın kendisiyle ilgili E-Skop dergisinde yazmış olduğu e, kısa bir e, yazıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Ben daha iyisini yazamazdım, o yüzden onun kelimeleri, cümleleriyle aktarmak istiyorum. Dostumuz, öğretmenimiz Mehmet Adam'ın üzerimizdeki etkisi yadsınamaz. Onun Almaşık Yeniden Üretim Süreçlerinde Konut Alanları adlı tezi, mimarlığın piyasalaşmayı sorgulamayan eğitim ortamında bir umut ışığıydı. Kendi hesabıma hem ilk gençlik yıllarımda hem de sonrasında Mehmet Adam'dan çok şey öğrendim. Hem toplumsal hem de kişisel hayatında alternatif arayışlar oluşturarak alternatif yaşam tarzları ve mekan örgütlenmelerine ilişkin önerilerini açık bir dille ilk dile getiren oydu. Hayatı boyunca da böyle bir arayıştan vazgeçmedi. Toplumun tutuculuklar, alternatif yok kiler, yapacak bir şey yok abiler, işin rasyonu bularla, sıkıntı yoklarla örülmüş duvarların içine kendini hapsetmedi. Bedellerini ödemeyi göze alarak piyasa adamı olmayı kabullenemedi. Yazılarıyla, duruşuyla hep bir örnek oluşturdu. Bizim kuşağımızdaki alternatif arayışları ne yazık ki çok kısa sürdü. Malum on iki Eylül'ün e, askeri darbesinin yarattığı e, bir ortamda bütün konjonktür değişti.
Piyasa birçok iyi niyetli arkadaşımızı hizmetine aldı. Birçoğumuz sosyal boyutlarından kopararak mimarlığı hiçbir şeyi sorgulamadan bina yapmakla sınırlandırmayı doğru zannetti. Mehmet Adam hepimizin büyüğü olarak hep genç ve alternatif kalmayı tercih etti ve yaşamada öyle vefa, veda etti. Ben tekrar saygıyla anıyorum kendisini. Ee, gerçekten bizlerin e, bu konuyla ilişkisi onun sayesinde oldu ve hayatımızda bir kırılma yarattı bu. Ee, kendisinin e, bugün benim çok kısa değineceğim. E, maalesef bu kitap e, şu anda sahaflarda dahi bulunmuyor galiba, değil mi Güldoğan Hocam? Bende var burada <laughs> örneği. Onu ben siz <laughs> evet. E, bu e, Almaşık Yeniden Üretim Süreçleri için Konut Alanları adlı kitap. E, Mehmet Adam'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da Mimarlar Odası tarafından yayınlanan kitabının adı. Ee, bizler de kendi çalışmalarımızda ve burada e, Mehmet Adam'ın kitapta yer alan görüşleri bağlamında konut, konut alanları mimarisi, konut sorunu, üretim, yeniden üretim süreçleri, fiziksel çevre, toplumsal çevre, toplumsal ilişkiler, alternatif üretim süreçleri ve katılım gibi konuları sorunsallaştırdık. Ee, kentlerde ve konut çevrelerinde ortaya çıkan toplumsal sorunlara yanıt aranırken, burada yaşayanların birbirleriyle olan ilişkileri, kullanıcı fiziksel çevre arasındaki ilişkiler, kullanıcı ile fiziksel çevreyi tasarlayan mimarlar, plancılar arasındaki ilişkiler gibi bir yığın bağlantı, değişik süreçlerde ve birçok örnek projede ele alınmıştır. Ancak bu çabaların hemen tümündeki ortak özellik, kentsel, e, kamusal alanlarda ve konut alanlarında ortaya çıkan sorunların kaynağını bu alanların fiziksel çevre koşullarında ve teknolojik üretim koşullarında aramak olmuştur. Ebenezer Howard'dan başlayan ve hatta Howard'ın görüşlerini de etkileyen anarşist e, Kropotkin'de bile görülen bu arayışlar beraberinde getirdiği yanıtlarda da fiziksel çevrenin özelliklerinden hareketle toplumsal çevrenin özelliklerini değiştirebilme umudunun ya da ütopyasının sürdürüldüğünü göstermiştir. Tüm bu arayışlar ve yanıtlardan çıkaracağımız genel özellik, bir üretim olarak ele alınan bu fiziksel çevrelerin gerçekte fiziksel süreçlerin yanı sıra belirli toplumsal süreçleri de barındırdıkları ve bu süreçlerde bazı temel değişiklikler olmadıkça sadece ürünlerin niteliğini ya da niceliğini değiştirmekle ürünlerin barındırdığı toplumsal süreçleri değiştirmenin olanaksız olduğudur. Burada benimsenen temel görüş, konut alanlarının toplumsal sorunlarının Sorunların konut alanlarının fiziksel biçimlerinin sonucu olmadığı, fiziksel biçimlerden etkilenmekle beraber sorunun konut alanlarında sürdürülen yaşam biçimlerinden kaynaklandığıdır. Bu yaşam biçimleri derken altını çizmek gereken önemli şey, e, kapitalizm ve sonrasında kapitalizmin zamanı ve mekanı örgütleyiş biçiminin rasyonelleri gereği ortaya çıkan kafa emeği ve kol emeği ayrımının al, e, üzerinde durmak gerekiyor. Daha önce değişik becerilerle donatılmış insanlar kendi yaşamlarına belki büyük ölçüde kendileri karar vererek e, katılabilirlerken bu yet şeyleri, becerileri ellerinden alınmak durumunda kaldı. İnsanlar e, bu kafa emeği, kol emeği ayrımı sonucunda büyük oranda, çok geniş kitleler halinde e, bütün hayatını sadece tek bir işi yaparak geçirmek zorunda olan ve bütün becerilerinden de e, uzaklaştırılmış olan bireylere dönüştü. Yani biraz önce bahsedilen e, sorunların aslında temelinde yatan şeylerden bir tanesi bu. Daha önce de depremler oldu ve insanlar depremden sonra yaralarını muhtemelen kendileri sardılar. Etraftan gelen böyle organize yardımlar, e, öyle bir haberleşme network'ü de yoktu. E, söz konusu değildi ama şu anda neredeyse bütün ülkeye servis edilebilecek kadar bir konteyner e, şeyi yaratılmaya çalışıldığını öğrendik biraz önce. E, yani bunlar aslında çılgın projeler bence. Ama insanların kendi sorunlarını kendileri çözebilecek yet- yeteneğe, bilgiye sahip olmaları işin bence en önemli tarafı. Böyle bir bilgi yoksa her şeyi bir organizasyondan bekleme gibi bir noktaya itilmişse insanlar, üzerinde durulması gereken asıl konu bu. Yani insanlar niye erksizleştirildiler, beceriksizleştirildiler, bilgisizleştirildiler? Ve toplum bu haldeyken sadece servis alan ve yardım bekleyen aciz insanlar noktasına çekiliyor. Halbuki her toplum, her birim kendi küçük mikro şeyinde kendi çözümlerini üretebilir. Bu konuda mimarlar, plancılar, tasarımcılar devrede olabilirler, bilgilerini paylaşabilirler. Ama asıl aktör oradaki insanlar. O insanların aktif hale gelmesini sağlayacak her türlü e, yaklaşım bence e, olması gerekenin ilk adımı. Yoksa e, hani bugün de bazı katılımcı yaklaşımlar var. İşte insanlara sorular soruluyor, beklentileri, ihtiyaçları anlaşılmaya çalışıyor vesaire. Bunlar data olarak insanları ele alan yaklaşımlar. İnsanların veri değil, aktör oldukları yaklaşımlar bence öncelenmeli. Biz kendi deneyimimizde bunu öncelemeye çalışıyorduk. Yani kendimiz bir mimar ya da bir tasarımcı olarak zaten nitelemiyorduk ama hani bu bir sahip olduğumuz görece bilgilerle bu süreçlere katıldığımızda asıl amacımız bu sürecin sonunda mimarlık ya da tasarımcılık vasfımızın, yani bu uzmanlaşmanın ayrıntılı iş bölümünün getirdiği e, tanımların gereksizleştiği bir noktaya çekilebilmekti. Yani bu ayrımın kendini yeniden üretmeyeceği, E, bu ayrımların, e, bu uzmanlıkların gerekli olmayacağı bir yere doğru bu süreç insanları ve ortamı, toplumu getirebiliyorsa bir başarı sağlanmış demektir. Yoksa kendini sürekli yeniden üreten, sürekli uzmanlar ve uzmanlardan yararlanan insanlar olarak e, bir ikilemin, yapının devam ettiği bir ortamın e, aslında bizim anladığımız anlamdaki katılımla alakası yok. Bu sadece pratik olarak bir meseleyi çözmeyle ilgili anlık, dönemlik bir yaklaşım olabilir. Ama katılımı sadece felaketlere e, ya da e, böyle büyük sorunlara bağlı bir yaklaşım olarak ele almayıp bunu alternatif bir toplum yapılanması, bir e, komünite yaratma projesi olarak görmek lazım. Yani bugün e, mevcut sistem insanları bir toplum olarak ele alma şeyinde değil. Zaten kamusal alanların bile yok olmaya başladığı, her şeyin özelleştiği bir e, dünyada yaşıyoruz. E, insanların toplum olarak bir araya gelmeleri, kendi sorunlarını tartışarak çözümler üretebilmeleri, bu yetenekte olabilmelerini sağlayabilmek olmalı katılımın amacı. Yani fiziksel çevreye e, bir yapı üretmek, bir mekan tasarımı yapmak, e, onun işte teknolojik imkanlarıyla daha da yetkin bir hale gelmesini sağlamak işin ayrıntısı aslında. Asıl olan bu toplum yapısını biz bu süreç sonunda inşa edebiliyor muyuz? Yani bir toplum ortaya getirebiliyor. Toplum derken ki kastım komünite, yani kendi sorunlarının farkında olan, bunları tartışan ve çözüm önerileri üretebilen bir topluluk. Yani Türkiye'de genel olarak zaten bu topluluk ve toplum konuları en önemli sorun, sosyolojik sorunlardan bir tanesi. Bizler maalesef toplum olamıyoruz. Topluluklar olarak kalıyoruz. Mahalleler olarak kalıyoruz. İşte geniş e, aileler olarak kalıyoruz. Ama kendi sorunlarının farkına varan, bunları tarif eden e, ve bunları tartışarak e, pozisyon alarak çözmeye davranan insanlar haline gelemiyor. E, Türk bu, bu coğrafyanın şeylerinden bir tanesi bu. Sebepleri muhteliftir. Sosyolojik olarak muhakkak açıklaması mümkündür. E, ama bunu aşmak gerekiyor. Yoksa bu problem kendini sürekli yeniden yeniden üretmeye devam edecek. Yani kendi sorunlarının farkında olan e, bireylerden oluşan bir toplum. Yani birey olmak da bu işin önemli bir parçası. Birey olamamak en büyük sorunlarımızdan da bir tanesi. Yani hem birey hem toplum aynı anda nasıl olunabiliyorsa onu sağlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, e, süreyi uzattım mı? Tamam, okey. Evet, e, Yani belki söylediklerimi tekrar e, olacak ama şöyle bir şeyle bağlayayım. Bu e, katılım olgusu bugün farklı bir demokrasi anlayışı olarak savunulmaktadır. Giderek gelişmekte olan bu yeni demokrasi anlayışı toplumun kendisiyle ilgili kararlara daha fazla ve aktif katılmasını, hatta giderek tümüyle kararların toplum tarafından alınmasını savunmaktadır. Kitlelerin bilgi üretimine katılabilecekleri farklı ilişkilerin savunulması, kısaca yeni bir demokrasi anlayışı, karşımıza var olan anlayışlar gibi ahlaki bir seçme olarak çıkmıyor. Toplumsal faaliyetlerin bilimsel bilgiye açılması ile bir zorunluluk olarak ortaya çıkıyor. Katılım böyle bir çerçeve içine oturduğunda sürecin tüm toplum ilişkilerini yeniden üretmeye değil, onu dönüştürmeye yönelmesi ve toplumun kendi edilgen konumunu bu süreç içinde olumsuzlaması öngörülmektedir. Mekanı, insanı ve üretimi bilimsel olarak kavramamız, kullanıcı ve katılım gibi tarihsel tanımlamaları aşmamız gerekiyor. Söz konusu olan yalnızca bir kullanım değil, bir üretimdir. Üretim burada salt ekonomik üretim olarak kullanılmamış, gereksinimleri yanıtlayan tüm pratikleri, praksisi içeren bir anlam yüklenmiştir. Bir yandan bireylerin ya da toplumun maddi gereksinimlerini yanıtlamak için doğrudan ya da dolaylı biçimde girdikleri çabalar, bir yandan bu çabaların bütünü olan toplumsal pratikler, bir yandan da toplumsal örgütlenme için girişilen eylemler, bir yandan da bunların niteliğini belirleyen üst yapısal oluşumları gerçekleştiren süreçler için kullanılmıştır. Bir başka deyişle katılım konusunu yalnızca fiziksel yapılı çevre bağlamında değil, tüm bireysel toplumsal faaliyette ve doğal çevre kapsamında ele almak gerekir. Evet, e, sonuç olarak kitlelerin var olan konumlarını veri alan, onları kendilerinin dışındaki bir üretim sürecinin pasif nesneleri yapan ya da data olarak gören anlayışlarla kitlelerin aktörler olarak bilgi üretimine ve karar süreçlerine katılabilecekleri yalnızca anlayışlar düzeyinde gerçekleşen iki karşıtlık olmadığının altını çizmemiz gerekir. Kısacası bu çelişki iki ideolojik anlayış arasındaki karşıtlık gibi tarihsel değildir. Toplum faaliyetlerinin ideolojik açıklaması ile bilimsel açıklaması arasındaki karşıtlıktır. Ee, aslında e, tabii bu konu çok uzun e, tartışılacak, çok e, farklı yönleriyle ele alınacak bir konu. E, kısa bir e, zaman dilimine sokmak gerçekten çok kolay değil. E, ama e, Bizler de e, o dönem ben kendi diploma projemi katılım üzerinden yapmıştım ve gerçekten Arevana'nın Pritzker ödülü aldığı projeye çok benzer bir yaklaşımı bin dokuz yüz seksen yılında e, üretmiştim. Orada da belirli bir altyapı ve strüktürel sistem e, merkezi o, o şey tarafından sağlanıyordu. Birlik tarafından bir kooperatifleşme öngörmüştük. E, onun dışında insanlar kendi evlerini yapma e, süreçlerine kendi imkanlarıyla katılıyorlardı. Tamamen dayanışmacı, işbirliği, güç birliği esasına dayanan, uzmanlaşmaya ve iş bölümüne dayanmayan süreçlerde gerçekleşiyordu bunlar. E, farklı malzemelerle, prefabrik üretim veya işte, e, yeniden dönüştürülen malzemelerle gerçekleştirilen bir üretim modeliydi. E, ve bizim çalışma alanımız gecekondu mahalleleriydi. O zaman gecekondulaşma hala aktif bir konuydu. Bugünlerde herhalde artık gecekondu belki yeni kuşaklar pek bilmiyorlar. Ama gecekonduların bir e, potansiyeli vardı. İnsanlar hem kırdan gelirken getirdikleri becerilerle hayata orada yeniden tutunma e, sürecini e, yaşıyorlardı. Hem de e, gecekondularda var olan e, gizli bir e, işsizlik, özellikle kadınların işsizliği, gençlerin işsizliği vesaire, ki bu işsizlik konusu aslında kronik olarak hala daha devam ediyor. E, bu e, insanları tekrar aktif hale getirerek mikro e, finansmanlarla orada yeni bir yaşam kurmalarına e, destek olabilecek modeller üreterek, kooperatifleşerek e, oradaki atıl emeğin de üretim bazında işler hale gelmesini sağlamak istiyordum. Bu da bence işin önemli bir tarafı, çünkü üretim bir komünite yaratmanın en önemli ayağı. Üretim olmadığı zaman sadece sosyalleşme üzerinden bir komünite oluşmuyor. Üretim, ortak sorumluluklar alma ve herkesin o üretim sürecine kendi imkanları, kapasitesi oranında katılabilmesi çok tayin edici bir özellik. Bence tüm bu projelerin o yaşam çevrelerinde nasıl bir üretim modeliyle, e, konuya yaklaştıklarını tartışmaları çok önemli. Yani sadece bir konut tasarımı yapmak, onu şu ya da bu tekniklerle üretmenin kendisi o sürdürülebilir bir toplumsal ilişki modeli olmuyor. Orada insanlar hayatlarını nasıl sürdürecekler, nasıl bir komünite olacaklar, bunu da tartışmak gerekiyor. Diğerlerini küçümsediğim yan anlaşılmasın ama o yetmiyor. O diğer ayağı eksik kaldığı zaman siz gittikten sonra sistem gene çöküyor. Yani, e, orada insanların artık o süreci kendilerinin örgütledikleri bir aşamaya geçmiş olmalarını sağlamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben burada kesiyorum. Sabrınız için teşekkür ederim.